Geliyorum. Adım Yasemin Çepeloğlu. Birkaç sorum olacak. Bir tanesi anayasa taslağında yer alan siyasi partilerin yaptıkları propaganda mahkemelerde kanıt olarak kullanılamaz ibaresi. Hangi ülkede bölücülük propagandası demokratik hak olarak görülmektedir? Bunu merak ediyorum. İkinci sorum, ben sınıf öğretmenliği mezunuyum. Benim gibi birçok arkadaşım kendi işlerini yapamıyorlar. Zihinsel engeller öğretmenliği ya da işitme engelli öğretmenliğine yöneliyorlar. Bunun yanı sıra atanamayan sosyal bilgiler ve Türkçe öğretmenleri de bu bölümdeler. Biz neden kendi işimizi yapamıyoruz? Neden biz istihdam edilmiyoruz? Ve aynı zamanda madem biz istihdam edilmeyeceğiz, neden bize bu bölümleri okutuyorlar? Neden bu bölümler hala alım yapmakta? İkinci bir konum da buradaki Samsun'daki ulaşımla ilgili. Üniversitemizin belediye otobüsleriyle bir anlaşması vardı. Bu anlaşma bizim çok ucuz bir şekilde ulaşım yapabilmemizi sağlıyordu. Fakat şimdi bu anlaşma kaldırıldı ve biz yılın başından beri ev kiramız kadar ulaşım ücreti ödemek zorunda kalıyoruz. Neden bu anlaşma kaldırıldı ve neden yeni bir anlaşma yapılmıyor? Bunu öğrenmek istiyorum.
Evet. Evet, bu alkışlar da gösteriyor ki Samsun'da bir ulaşım sorunu var. Samsun'da olmaktan mutlu musunuz arkadaşlar? Evet. Evet sevgili izleyenler, Sayın Rektör Hüseyin Alkan da burada. Biraz sonra üniversiteyle ilgili, ulaşımla ilgili ve diğer konularla ilgili görüşlerini de alacağız ama hemen ben Osman Hoca'ya sormak istiyorum. Hocam, bu borçlar ne olacak diyor arkadaşlarımız. İşsizlik aldı başını gidiyor. 3 yıldır 5 yıldır tayin diyorlar. Genç arkadaşlarımız gerçekten gelecekle ilgili tedirginler. Siz ekonominin profesörü, piri olarak ne diyorsunuz? Genç arkadaşlarımıza gelecekle ilgili ne önereceksiniz? Politikacılar gibi ne olur sakin olun, sakin olun, bekleyin demeyin de.
Şimdi arkadaşlar, politika izlenen yol demek. Yolu izleyebilmek için yolu bilmeniz lazım. Ülkemizde hepimiz Allah'a çok şükür Müslümanız. İslam'da 283. ayet Nisa suresi. İşi ehline verdi. İşin ehli değilsen bunun anlamı sen o işi kabul etme. İslam'ın en önemli ilkelerinden bir tanesi kalite ilkesi. Türkiye'de makamlar yükseldikçe bu makamlara gelebilmek için gerekli ehliyet ve liyakat arayışı azalır. Demek ki kalite ilkesi. Politikacı eşittir kalite değilse o zaman o politikacıdan hayır gelmez. Ve Türkiye'de siyasetin finansmanını halk yapmadığı için, parası olanlar yaptığı için ve parası olanlar da önerecekleri politikacıda ehliyet ve liyakat aramadıkları için. Çünkü bilen adam itirazcı olur. Bilen adam teslimiyetçi olmaz. Türkiye'de ister yerel seçimlerde, ister genel seçimlerde listelerde en mutena yeri belirleyen unsur paradır.
Dolayısıyla parası olanların demokrasisi hüküm sürer.
Hocamızın bu görüşüne katılıyor musunuz? Parası olan demokrasi.
Çünkü ekonominin iki yanı vardır. Bir üretim yanı, bir de parasal yanı. Üretim yanı somuttur. Elle tutarsınız, gözle görürsünüz. Parasal yanı ise soyuttur. Hep bu örneği veriyorum, gene vereceğim müsaadenizle. Bir ülke düşünün, bu ülkede sadece 100 tane yumurta üretiliyor. Buna karşılık 100 tane lira basmışsınız. Bu demir olur, kağıt olur, paçavra olur, hiç fark etmez. Bir yumurtanın fiyatı kaç lira? 1 lira. 100 yumurta, bak burada, lüp lüp yersin. Şurada da para, bu parayı yiyemezsin. Yumurta üretimini arttırmak için ne yapmak lazım? Tavuklara iyi bakmak lazım. Horozların, yatırımcıların moralini düzgün tutmak lazım. O zaman yumurta üretimi artar. Yumurta üretimi 100'den 200'e çıkarsa bir yumurtanın fiyatı kaç kuruş olur? 50 kuruş olur. Yok, tavuklara bakmazsan, horozların yani yatırımcıların moralini düzgün tutmazsan, yumurta üretimi 100'den 50'ye düşerse bir yumurtanın fiyatı kaç lira olur? 2 lira olur. Demek ki paranın değerini belirleyen esas unsur o ülkenin üretim gücüdür. Üretim gücüdür. Ve Türkiye şu sorunu bugün de şu soruyu eğitim sistemi açısından bugüne kadar sormamıştır. Eğitim ne içindir?
İşsiz kalmak içindir.
Eğitim üretim içindir. Türkiye'de yani tavukların yumurtlaması içindir, civciv içindir, buzağı içindir, inek içindir, fabrika bacaları içindir. Eğitim üretim içindir. Peki Türk yüksek öğretimine bir bakın bakalım. Çok iyimser bir şekilde eğitimin, yüksek öğretimin sadece %10'u teknik, sağlık ve üretime yönelik. %90'ı sosyal bilimler alanında. Yani bir ülkede 10 kişi üretecek, 90 kişi laf üretecek, 100 kişi de yiyecek. Bunun ekonominin kanunlarıyla hiç tutarlılığı yok. Ve Türkiye'de sistem, gençlerimiz işsiz. Genç, onlara işsiz diyeceğimize öğrenci diyoruz. Nenni sistemi. Dünyanın hiçbir yerinde insanlara işsizlik sertifikası vermek için yarışma sınavları açılmaz. Türkiye'de 2 gün evvel yarışma sınavı açıldı.
Onun için gençlerimizin yüksek öğretim mezunlarının %56'sı işsiz. Okuyacaksın, yazacaksın, çalışacaksın, anan, baban, sen de duman olacaksın. Sonuçta üniversiteyi bitireceksin, açıkmış, kapalıymış, paralı parasız, aynı film. Ondan sonra sana bir kağıt verecekler, adı diploma. Ondan sonra bunu alacaksın, ne yapacaksın? Münasip bir yere asacaksın. Evet, size münasip bir yere asmak üzere verilen kağıtları ne yapmalıyız? Ne yapmalıyız? Demek ki yenilemeliyiz. Ne yapacağız? Eğitim, üretim içindir anlayış içerisinde Türk yüksek öğretimini yeniden yapılandırmak mecburiyetindeyiz. Onun için size iş yok. Onun için aş yok. 18 milyon genç bekar. 13 milyon insan işsiz genç. Allah Allah diyor gençlerimiz. Onlar hep rüyalarında şeytan girsin mi rüyalarına? He? Dünyada 3 tane güzel ses var. Su sesi, para sesi, kadın sesi. Bu üç güzel sesi güzelce duyabilmeniz için olmazsa olmaz başka bir sese ihtiyaç var. O da makine sesi. Makineler tıkır tıkır çalışacak, üretime katılacaksınız. Üretimden payınızı hakça alacaksınız.
Evet.
Bu yeniden yapılanmanın bir gereği. Sizlerin ne kadar işsiz kalırsanız, Türkiye'de insanlarımız, esnafımız, sanatkarımız, köylümüz, sanayicimiz ne kadar çok işsiz kalırsa, Türkiye bir ithalat cennetine dönmüş. Onların fabrikaları çalışıyor, bizim fabrikalarımız batıyor. Düşük kur, yüksek faiz modelinin sonucu.
Evet hocam, bunları açacağız yani.
Türkiye'de Hüdayi Nabit olarak alışveriş merkezleri boşuna üremedi. Satışlarının %70'inden fazlası ithal malı. Türk tüketicisi son kullanma tarihini falan bilmez, ben dahil. Hangimiz bakarız bir şey alırken? Yani Türk insanı bu yanlış yönetimler nedeniyle, özellikle son 10 yıldaki düşük kur yüksek faiz modeli nedeniyle işsiz kalmıştır. İşsizliğin temelinde, kökeninde büyük ölçüde bu yatmaktadır. Onların teknolojileri yüksek, sermayeleri yüksek, finans güçleri yüksek, pazarlama güçleri yüksek. Adamlar üretiyorlar, atacakları malı bize bir güzel satıyorlar. Atmak mı iyi, satmak mı iyi? Onun için kurları düşük tutuyor bizim ülkemizi yönetenler. Onun için düşük, yüksek döviz rezervlerine boşu boşuna rezerv tutuyoruz. 600 milyar iç ve dış borcumuz var. Yıllık %22 faiz almışız bu parayı. Burada sıkı durun.
70-80 milyar dolarlık bir kısmını yıllık %5 faizle yabancı bankalara yatırıyoruz. Kurlar yükselirse kafasına vuralım satalım diye. Bu haraç. Türkiye haraç ödüyor. Yüksek döviz rezervleriyle haraç ödüyor.
Evet.
Türkiye haraç ödeyecek bir ülke değildir. Biz hep haraç aldık. Ama şu soruyu da kendi kendinize sorun ve ona göre düşünün. Servet üretilen bir değer midir yoksa ganimet midir?